İyi akşamlar. Hocam, maçla ilgili görüşlerinizi alabiliriz.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle muazzam başladığımız, oyunu tamamen domine ettiğimiz, istediğimiz bütün hücumları gerçekleştirdiğimiz, topa sahip olduğumuz ve fırsatlar yarattığımız, üstüne de penaltı kazandığımız bir 30-35 dakika oynadık. Tabii ki bunun sebeplerinden bir tanesi hem bizim çok iyi hazırlanıp hem de oyuna iyi girmek istememizdi. Tabii ki hem de Fenerbahçe'nin hafta sonunda kaybetmiş olduğu derbi maçından sonra şampiyonluk iddiasının azalmasıyla modunun biraz düşük olması bunun etkenlerinden bir tanesiydi. Biz açıkçası Fenerbahçe'yi oyuna sokmak istemedik. Önde yüksek şiddetli baskıyla başlayıp oyunu açıkçası domine etmek istedik. Kanatlarda da Tadic ve Talisca'nın oynadığını gördüğümüzde arkamıza çok geçiş oyunuyla arkamıza çok geçeceklerini düşünmüyorduk açıkçası. Oyun tam planladığımız gibi gitti. Ama bu aralarki en büyük sorunumuz penaltı atamamak olabilir. İşte Trabzon maçı, Hatay maçı ve bu maç 3 tane penaltı kaçırdık. Maçın dönüm noktasıydı bana göre. Çünkü gerçekten çok iyi ivme yakalamıştık. Maçta çok iyi durumdaydık. Pozisyon vermeden iyi oynayarak devam ediyorduk açıkçası. Penaltı bu kaçar. Kaçırdıktan sonra yine oynamak isterken aslında oyun tamamen bizim kontrolümüzdeyken aynı Göztepe maçında yaptığım yorumu yapacağım. Gereksiz 2-3 tane, hiç gerek yokken 2-3 tane attığımız uzun top, geriden attığımız uzun top Mert'in önünde kaldı ve kolay bir gol yedik. İkinci yarıya yine iyi girmek istedik. Oyun kontrolümüz altındaydı ama maalesef çok kolay goller yedik. Tabii maçın kırılma anlarının fazla olduğunu da söylemem gerekiyor. Tamamen objektif bir yorum yapmak istiyorum. Bizim kazandığımız penaltı pozisyonuna baktığımız zaman Livakovic kalede olsa yine anlayacağım pozisyonu. Anlamaya çalışacağım mantığını ama bir önceki hafta içinde oynanan Avrupa Ligi yarı finalinde Atletico Bilbao Manchester United maçında Manchester lehine verilen ve kırmızı kartla değerlendirilen pozisyonla ne farkı var pozisyon? Biri bana bunu anlatabilir mi?
İnanılmaz bir standart farkı yaşıyoruz. Anlamıyorum. Yani bir de işin enteresan olanı VAR'da Avrupalı hakemlerin olması. Türk hakemi de yok. Avrupalı hakem var VAR'da. Ama maalesef kırmızı kart için çağırmadı. Benim bildiğim topla oynama niyeti olduğunda iki kere cezalandırmamak bir takımı ve bir oyuncuyu, sarı kart vermek ama bunda topla oynama niyeti yok. Tamamen boş kaleye topu içeri atacak oyuncumuzu bilerek çekerek durdurma niyeti var. Bana göre %100 kırmızı kart olması gerekiyordu. Talisca'nın harika Melissa Vargas misali plasesi eliyle sarı kartla değerlendirilmedi. İkinci sarı kartla. Diego Carlos'un Piontek'e yapmış olduğu faul. Anlıyorum, avantaja bıraktı hakem. Sonrasında oyuncumuz topa tam sahip olmadan top Livakovic'e gitti. Adı üstünde avantaja sahip olma. Başakşehir takımı bundan ne avantaj elde etti? Geçen hafta Kasımpaşa Trabzon maçında Aytaç'ın attığı golden önce örnek bir avantaj kuralı uygulandı. Aytaç golü attı. Onun dönüşünde, yani santra yapılmadan Sikan sarı kart gördü aynı pozisyonda. Yani standart bunun neresinde? Veya neye göre standart? Anlamak mümkün değil. Ama bu bizim kendi hatalarımızı görmemize veya gözümüzün kör olmasına, mazeret üretmemize sebep olacak durum değil. Çok iyi başladığımız ama başlangıcıyla sonucunun çok alakasız olduğu bir maç oynadık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Ve Fenerbahçe'yi kazanmış olmasından dolayı tebrik ediyorum.
Soru var mı arkadaşlar? Siz de başlayabiliriz.
Hocam, size daha önce bir istatistik verilmişti. Bir muhabir arkadaşa sinirlenmiştiniz. Ben o soru üzerinden tekrardan size soru sormak istiyorum ama hatırlıyor musunuz soruyu? Ben hatırlatabilirim.
Hatırlatabilirsiniz, buyurun.
Ligin ilk yarısında Fenerbahçe mağlubiyeti
Ha evet. Twitter soruları bunlar. Evet.
Hocam, Fenerbahçe'ye karşı
Evet. Evet, penaltıyı ben kaçırdım. Bilerek kaçırdım. O yüzden Fenerbahçe'ye karşı kazanamadık.
hocam sizin söz konusu değil.
Evet.
Tekrardan sosyal medyada bu gündem oldu ama bunun hakkında ne demek istersiniz?
Evet.
Kendinizi açıklamak açısından.
Bence daha yaratıcı olmalısınız.
Tamam, polemik yaratacak soruları geçelim.
Daha
Buyurun siz de devam edin.
sosyal medyayı takip etmeden insanlara şirin gözükmek için buraya çıkan teknik adamları, özellikle bu kadar uğraşan, bu kadar mücadele eden, tırnaklarıyla kazıyarak gelmiş bir teknik adamı bu kadar mağdur edecek, zor durumda bırakacak bir soru sormanızı açıkçası esefle kınıyorum. Biraz daha yaratıcı olmanız lazım, biraz daha bu işe kafa yormanız lazım. Herkesi söylemiyorum tabii ki, sözüm meclisten dışarı, ama sosyal medya sorularıyla lütfen buradaki insanları zan altında bırakmayın yani. Çok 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 ayıp ediyorsunuz.
Siz de devam edelim. Güzel bir soru dinleyelim.
Hocam, maçı 15 dakikalık dilimler halinde düşünürsek Takımınız ilk yarı sonlarındaki 15 ve ikinci yarı 15'lerinde en çok gol yediği periyot. Hani bunu neye bağlıyorsunuz?
Evet. Oyuncu değişikliklerinden sonra özellikle bugün bazı oyuncularımın oyuna düşük girdiğini gördüm açıkçası, hissettim. Yani maç kaybedebilirsiniz, problem yok. Göztepe maçı da aynı şekilde, bu maç da aynı şekilde. Muazzama yakın başlangıç, 20-30 dakika harika oyun. Ama yenilen bir golden sonra çabuk, kolay gol yiyerek atakları savuşturma durumumuz var. Yani bu son Göztepe ve bu maç için bunu söyleyebilirim. Kolay gol yediğimizi söyleyebilirim. Biz geçen sene sanırım ligin en az gol yiyen 4. takımıydık. Benim ondan önceki takımlarımın hepsi az gol yerdi ama bu sene maalesef bu anlamda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Kırılgan bir yapı sergiliyoruz. Çabuk atak edip çabuk gol atacağımızı düşünüyoruz. Orada sıkıntı yaşıyoruz bana göre. Oyununu ne kadar 3. bölgede topa sahip olursak hem pres gücümüzün artacağını hem de arkada daha az pozisyon vereceğimizi oyuncularımızın anlaması gerekiyor artık. Geçen sene bunu çok daha iyi yapıyorduk ama bu sene transferlerle beraber öndeki kanat oyuncuları profilimizle beraber biraz daha set hücumu yapmakta imtina ediyoruz. Yani yapmamaya çalışıyor oyuncularım. Aynı bulduğumuz çizgiden aynı anda atak yapmaya çalışıyoruz rakibi dalgalandırmadan. Pozisyona giriyor muyuz, gol atıyor muyuz? Evet, bunda bir sıkıntı yok ama oyun bizim için ne kadar çok hızlanırsa, ne kadar çok roller coaster haline gelirse bizim için bir o kadar dezavantaj. Çünkü çok önde oynayan bir takımız. Bir de 3. bölgede rakibi çok sallandırmadığınız dönemlerde rakibin geçiş için enerjisi çok daha fazla oluyor. Bu bizim en büyük zaaflarımızdan bir tanesi. Bunu tabii ki de şimdi sezon ortası ve sezonun sonu olduğu için çok fazla dokunuşla düzeltmemiz mümkün değil ama önümüzdeki sezon çok da zor düzeltilecek bir durum değil açıkçası.
Teklifimizle alakalı bir şey soracağım.
Buyurun.
Çok fazla geçiş yiyoruz, çok hızlı oynamaya çalışıyoruz dediniz. O esnada peki sahte bek kullanımına birazcık daha müsaade etmiyor mu?
Kanatlardan bu geçişleri yesek dediğinizi anlarım ama çok kanatlardan geçiş yediğimizi düşünmüyorum açıkçası. Veya yediğimiz gol modellemelerine bakarsak işte bugün yediğimiz ikinci gol, zorlama ya da çok pozisyonel oyunla, set hücumlarıyla yediğimiz gol sayısı çok az açıkçası. Size olarak küçük bir takımız, top havaya kalktığında problemleri olan bir takımız. İşte En-Nesyri'nin attığı gol de, üçüncü gol de aynı şekilde. Duran topları çok iyi savunduk. Bundan çok korkuyorduk. Ama ikinci toplardan o Hava toplarını net kazanamadığımız ve önümüze merkeze düşen ikinci toplardan maalesef canımız yandı bugün iki tane. Geçiş oyunuyla ilgili inverted fullback dediğimiz içeri soktuğumuz orta sahalar yüzünden çok geçiş yediğimizi düşünmüyorum açıkçası. Bu bize aksine oyun zenginliği ve genişliği kazandırıyor. Kanat oyuncularımızın geldiğinden beri attığı gol sayısı ortada. Santraforumuzun veya santraforlarımızın attığı gol sayısı ortada. Bunun tabii ki de pozitif ve negatif yanlarını iyi tartıp ona göre oyun planını seçmek gerekiyor.
Teşekkürler. Bozan Bey, sizle devam edebiliriz.
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Hocam bugün 14 şut, 6 isabet, 19 orta, 7 isabet. Fenerbahçe'ye göre daha çok orta. Kanatlar çok çalıştı ama özellikle hücum oyuncuları kanatlara mı uyum sağlayamıyor? Burada orta sahada hızlı hücuma çıkılınca takım mı ağır kalıyor? Yani şu istatistiklere bakınca maçın 4-1 bittiğini söyleyince pek de istatistiğe bakan birisinin inanacağı bir durum.
Evet, yani dediğim gibi oyunun başlangıcına baktığımız zaman Başakşehir'in veya takımımın ne zaman golü atacağını bekler pozisyondaydık açıkçası. Çok coşkulu, kaos şeklinde olmayan, organize olan hücumlarla rakibin 3. bölgesine geldik. 3. bölgeye gelmede hiçbir problemimiz yok. Orada az önce söylediğim problem set hücumuna yerleşememek. Tabii ki de yine söylüyorum, yani bizim gibi takımlar oyunu ne kadar hızlandırırsa, ne kadar roller coaster haline gelirse bu sizin kalenizde bu kadar daha fazla pozisyon yemenize neden olur. Kanat oyuncusu modellerimiz şu an evet hızlı, atletik, birebir iyi oynayan, alan yakaladığında hemen onu kullanmak isteyen oyuncu modeli. Bunun artılarını da çok gördüğümüzü söyleyebilirim. Ivan ve Yusuf geldiğinden beri sanırım beraber ikisi 10-12 tane gol katkısı verdiler. Pozisyona girme anlamında da bize çok pozitif anlamda katkıları var. Deniz'le oynadığımız zaman veya Figo ile Serdar'la oynadığımızda başka bir senaryo, onlarla oynadığımızda başka bir senaryo. Dediğim gibi bunların artılarını eksilerini tartmak gerekiyor. Ben çok pozisyona girmeyen ama çok az pozisyon veren bir takım olmaktansa çok pozisyona giren bir takım izletmeyi tercih ediyorum açıkçası. Zaten ligin en çok gol atan takımlarından bir tanesiyiz. Herhalde üçüncüsüyüz. Bu bunun göstergesi. Bu sene baktığımızda genel olarak kendimizi yargılayabileceğimiz konu fazla kolay gol yememiz oldu. Bunun içinde duruş hataları olabilir, fundamental hataları olabilir veya oyun kurgusuyla ilgili az önce arkadaşın sorduğu soruyla ilgili hatalar olabilir, formasyonel yanlışlar olabilir. Bunların hepsini tarttığımızda bugün ligin beşincisiyiz. Avrupa'ya gitmek istiyoruz.
Son 6 maçtır çok iyi bir performansımız vardı. Bugün büyük bir şansı maalesef teptik. Şimdi hafta içindeki kupa maçı da bizim için çok önemli hale geldi. Sonucu bekleyip kendi maçlarımızı kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Gürkan Bey, sizle devam edebiliriz.
Kariyeriniz boyunca çalıştırdığınız takımlarda öne çıkan, kariyerlerinin iyi dönemlerini yaşayan oyuncular olduğunu gördük. Yani yükselişe taşıyorsunuz bazı oyuncuları. Bu sezonda Piontek'te aslında benzerini görüyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, önemli takımlarda oynadı ama kariyeri düşüşteydi. Başakşehir'deki gol sayısı şu an 31 ve sezon sonu ayrılığına dair ihtimaller konuşuluyor. Bir gelişme var mı? Onun ayrılığı sizi nasıl etkiledi?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Öyle ben çok övgü duyan bir teknik direktör değilim, sağ olun. <laughs> Şöyle söyleyeyim, her takımımda, üçüncü takımım burası. Başakşehir, Kayserispor ve Alanyaspor. Oyuncularıma ilk verdiğim söz, onların market değerlerini arttırmak, onları piyasanın değerli, önemli oyuncuları haline getirebilmek. Bunu yapamıyorsam veya yaş olarak buna uygun oyuncu değilse o oyuncunun sözleşmesini güçlü hale getirmek, verdiğim oyunculara ilk söz. Şimdiye kadar bu sözü çok fazlasıyla yerine getirdiğimi düşünüyorum açıkçası oyuncularım anlamında. Bu yüzden mutluyum. Piontek, evet, ilk geldiğimiz 3-4 haftalık bölümde golü yoktu. Sonrasında parmağında ufak bir çatlak oluştu. 9 hafta sanırım gol atmadı. Ama ona inancımızı biz hiç, hiç kaybetmedik. Onun üzerine bir oyun planı kurduk. Buna Kenny ile Figueiredo'yu da dahil etmeye çalıştık. Dediğim gibi set hücumlarımız, kaliteli ortalarımız, orta atıcılarımız, kısa ortalar, 8 koşuları, Piontek'in hep isteyeceği türden hücum tarzı oynamaya çalıştık. Ve o da bunun karşılığında çok fazla gol attı. Çok da iyi performans gösterdi. Karakter olarak da çok düzgün bir çocuk zaten. Çalışılması kolay bir oyuncu. Antrenman kaçırmayan, iyi çalışan, istekli bir oyuncu. Bir transfer teklifi var. Bir iki kulübün ciddi ciddi ilgisi var. Bunu saklamanın bir anlamı yok. Oyuncu satılması beni her zaman mutlu eder. Burası ve diğer Anadolu takımları oyuncu satarak daha da güçlü hale gelebilir. Piontek'ten elde edebileceği gelirin bu takımı daha da güçlü hale getirebileceğini düşünüyorum açıkçası. Ama tabii Piontek'te yeri çok kolay doldurulmayacak bir oyuncu. Bu da bir risk teşkil ediyor ama ben oyuncu satışına hiçbir zaman karşı değilim. Kulüplerin çok daha rahat sürdürülebilir hale gelebilmesi için bunların gerekli olduğunu düşünüyorum. Kendi adıma da kariyer planlama baktığımda ne kadar çok oyuncuyu satabilirsek, ne kadar çok oyuncuyu büyük takıma verebilirsek kendimi başarılı adlediyorum. O yüzden tabii ki karar başkanımızın ve yönetim kurulunun ama Piątek'e olan ilginin farkındayız. Oyuncu da gitmek için niyetli açıkçası. Yüksek bir ücret talep ediliyor. Umarım hem oyuncu tarafı hem de kulüp tarafı bu anlaşmadan mutlu ayrılır. Ama özellikle oyuncu tarafının kulüp tarafına biraz daha empatiyle yaklaşması gerektiğini düşünüyorum. Kulüpler kolay ayakta durmuyor, ayakta kalmıyor veya sürdürülebilir olmuyor. Başakşehir Kulübü değerli bir kulüp. Bu ligin şampiyonlarından bir tanesi. Oyuncu satışında sadece oyuncudan gelecek isteklerle, baskıyla hareket edecek bir kulüp değil. Zaten üst düzey uzun zamandır bu işi yapan tecrübeli yöneticilerimiz ve başkanımız var. Onlar gerekli kararı vereceklerdir ama benim istediğim hem kulübümün hem de Piątek'in mutlu ayrılması.
Başka soru var mı arkadaşlar?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.